Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Bugün oyun değil, yani bilgisayarınızın RAM'ını rahatlatacak bir programdan bahsedeceğim ve bunu açıklamada bırakacağım. Linkini oradan indirebilirsiniz. Hemen iniyor zaten. 1 mega, pardon. Gördüğünüz gibi 1 megabayt bile değil. 140 kilobayt. Bunu ben size açıklamada bırakacağım. Budur, WinRAR dosyasıdır. Bunu açıklamada bırakacağım. Oradan indirirsiniz. Hemen kuruluma geçelim. Görev zamanlayıcıyı açıyorsunuz buradan. İlk önce şunu da göstereyim başlamadan önce. Performans bellek bölümüne geldiğinizde görüyorsunuz. 1.3 GB ön belleğe alınmış diyor. Gördüğünüz gibi bu kirliliktir. İşte bilgisayarınızı yavaşlatır. Bu oyunlarda kasma, donma gibi şeyler yapar. Bunun etkisi çok büyüktür. Benim bilgisayarım çok iyi ama gene de kullanıyorum ben. Bilgisayarı şey yapmasın diye grafikte oyunlar oynadığım için kullanıyorum yani bilgisayar rahatlatıyor. Bilgisayarınız kötüyse kullanabilirsiniz. Buradan görev oluştura geliyoruz. Burada istediğinizi yazabilirsiniz. Ben RAM yenileme yazacağım. Buradan gruplaştıra geliyoruz. Gelişmiş. Şimdi bu sistem. Tamam diyoruz. Birinci aşama bu. Şimdi tetikleyiciye geleceğiz. Burada bir ufak bir donma olacak bilgisayarınızda. Görevi şu sıklıkta yenile. Bunu açıyoruz beyler. Beyler bayanlar. Bunu 5 dakika 3 dakika siz bilirsiniz ne kadar isterseniz. Bunu süresiz yapın. Tamam. İkinci aşama bu. 3 eylem. Şimdi şeyi koyacağız. Nedir onu? Programı koyacağız. Göz ata geliyoruz buradan. Ben zaten daha önce yaptığım için hemen benim buldu. Siz nereye yüklediyseniz WinRAR'dan çıkartın, yoksa olmaz. Dışarıya atın ama şöyle bir şey silmemeniz lazım. Silerseniz uygulama yapmaz. Çünkü bu uygulamayı buluyor, ona göre şey yapıyor, işlem yapıyor. Onun için silmeyeceğiniz bir dosyanın içine koyun. Onu da hatırlatayım. Baştan söyleyeyim. Başka bir şey yok yani. Tamamdır. Tamam diyor. Şimdi beyler hazır diyor. Tıklıyoruz. Çalıştır. Gördüğünüz gibi düştü. Bu daha düşecek zaten şimdi. Yükseliyor lan, düşmüyor. Neyse. O düşer zaten. 3 dakikada bir yenileme yapacak. Burayı hafifletecek size. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı yani. <laughs> Fazla bir şey beklemeyin. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Emek ediyoruz. Emeğimizin karşılığını verirseniz teşekkürler. Teşekkür ederim hepinize. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.